He, ne haber çocuk? Ne yapıyorsun lan sen? Oyuna mı giriyorsun? Çık oyunumdan. Ya Hello Neighbor bir giremez miyiz ya? Sus sus. Hello Neighbor öyle denilir mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit'le beraberiz. Siz de varsınız. Yiğit'e abone olmayın. Arkadaşlar olun ya. Olmayın olmayın. Olun arkadaşlar. Hello Neighbor'ı yenmek istiyorsanız olun. Bakın arkadaşlar yeni halini çıkarmış bir de. <gasps> Arkadaşlar ben neredeyim? Bu ne? Nere? Sus sus konuşma sus. Terbiyesiz. Ya ne yaptım ya? Arkadaşlar bir şey yaptım mı? Yaptıysam yorumlarda yazın. Yaptım mı? Hello Neighbor. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ya ne olmuş? İndim indim. Bu ne şemsiye gibi ışık mı olur ya? Zaten kumandada koltuğa yapışmış, alınmıyor, bozuk. Televizyon da bozuk. Yapışmış kumanda. 2 yıldır çıkartamıyoruz. Çıkartarsak da zaten yırtılır. Artık hep kumanda oturuyor. Yatıyor. Neyse anlatmıyorum. Ben banyoya gireceğim. Aa, yo yo ses. Yok arkadaşlar bir şey ya. Videoda olduğumuzu unutmuşum. Abone olmayın arkadaşlar buna ya. Çirkef mi desem? Ne desem? Çirkin. Pardon çirkin de desem. Bu arada bütün Yiğit kimin videosunu yaptıysa onu seviyordur, destekliyordur. Evet arkadaşlar. Yo yo. Ya, Hello Neighbor ya. Ben gidiyorum evde. Şimdi Hello'nun evine gidiyorum da Hello ne kadar uzaktan biliyor. İşte ben sar değilim ya, bağırıyoruz ya. Unutmuşum Hello'cuk.
Sus, ismimle dalga geçme. Bir gün senin de isminle dalga geçerler. Yiğit'e çok bir şeye benzettim de söyleme. Arkadaşlar bilmeye çalışsın yorumlarda. Bakın Yiğit, Yiğit. Arkadaşlar, gel lan, gel gel gel. Babacık gel gel. Gel yoğurt vereyim gel al. Ya sesin mi değişiyor Hello Neighbor? Sana ne? Arkadaşlar işte terbiyesizin huyunu görüyorsunuz. Bir şey de söyleyemiyor zaten, utangaç. Utanılmayacak şeyden bile utanıyor. Hello Neighbor'cığım, bir gün sana bir şey söyleyeceğim. Benim de oyunumu çıkar. Benim Minecraft'taki yeni yaptığım karakteri biliyorsun. Benim oyunumu sen çıkar. Kendi oyununu çıkarmayı biliyor. Ne olmuş? İşte diyorum ya benimkini de çıkar diye. Aa, çıkarmayı unuttum. Desene oyunumu işte. Hadi hadi inan inan harbi diyor. Arkadaşlar gördünüz mü oyunu yapmamak için? Evet. Bir oyun istedik. <coughs> Bu arada arkadaşlar yeni karakterimi bilmiyor. Biliyor musun Hello Neighbor? Ha. O zaman hiç göstermeyelim. Oldu canım, gel bir de ayran koyalım. Allah. Artık Hello Neighbor'ın üzerinde arkadaşlar gel. Çok korktum. Arkadaşlar bir anda çıktı. Sesinden anlamadım. Korktum ya. Bir anda karşıma çıktı. Hello Neighbor niye böyle oyunlar yapıyor? Bir de ben niye korkutuyorum? Ya boş ver. Sana ne, oyun benim oyunum. Ben benim.
Ben de bu tarafa gidelim. Bu tarafa izin vermezse. Ben de bu tarafa giderim. İzin verirlerse. Ya bu ne? Binada bir kadar. Buradan bir geçeyim. Buradan bir gelsin yakalasın arkadaşlar. Arkadaşlar ben arabama gidiyorum. Eski mahallemize gittim. Hadi neighbor arabama gidiyor. Hadi bay bay. Aha geldik arkadaşlar da kaza yaptık hala. Onu evine bırakayım dedim, arabayla kaza yaptık. Yani bu şu an evimde arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar, like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bunların hepsini yaparsanız bir de bildirimlerde bir şey yazarsanız size yorumunuza kalp gönderiyorum. Ve videonun devamını getiriyorum. Bay bay. Kapat. Arkadaşlar. Aa!